İlişkiye atfedilen bu kutsiyet ilişkiyi çürütür. Bir şeyin çok zahmetle yapılmış olması onun bozulmayacağı anlamına gelmez. Yaşanan şey birlikte yaşamak değil, birlikte katlanmak olur. Merhaba. Bugün bizim toplumumuz başta olmak üzere Doğu toplumlarında ilişkiye atfedilen kutsallığı konuşacağız. Bir soru sorarak başlamak istiyorum. Sizce ilişki kutsal bir şey midir? Çoğunuzun evet ilişki kutsaldır, aile kutsaldır, yuva kutsaldır dediğini duyar gibiyim. Ben başka bir şey söyleyeceğim. İlişkiye atfedilen bu kutsiyet ilişkiyi çürütür. Son söyleyeceğimi başta söylemiş oldum. Çürütür çünkü kutsal olan sorgulanmaz, kutsal olan bozulmaz, kutsal olan tartışılmaz. Ve biz aslında ilişkiyi kutsal ilan ettiğimizde onu bir cam kafesin içine, bir cam fanusun içine hapsederiz, mahkum ederiz. Ama bizde ilişki kutsaldır. Tuhaf bir kutsiyet atfedilir. Şöyle bir örnek vereyim. Ben yarın sabah gidip 3+1 bir daire tutsam, içine mobilya, halı, perde, kilim, mutfak eşyası alsam şöyle deniyor: Ali Rıza Bey ev tutmuş. Bunu karşı cinsten biriyle yaparsam, ev aynı ev, halı, kilim, mobilya aynı, deniyor ki Ali Rıza Bey bir yuva kurmuş. Neden bunu tek başıma yaptığımda bir ev tutmuş oluyorum da karşı cinsten biriyle birlikte yaptığımda bir yuva kurmuş oluyorum, hiç düşündünüz mü? Tek başıma yaptığımda ev olan şeyin adının biriyle yaptığımda yuva olmasının sinsi bir alt metni vardır. O alt metni okuyabilmek için yuva sözcüğünün doğasına bakmamız yeterlidir. Hiçbir kuşu, kuşları yuva yaparken izleme şansınız oldu mu? Benim oldu. Kuşlar yuvalarını yapmak için günlerce çaba harcarlar. Dal toplarlar, çamur getirirler, yaparlar, denerler, olmaz, yeniden yaparlar, yeni dallar getirirler, yeniden yoğururlar. O kadar zahmetli, o kadar meşakkatli bir iştir ki akılları başlardan alır. Ve bu kadar zahmetli bir şey, bu kadar meşakkatli bir şey yapıldıktan sonra üstüne soyut olarak yazılır. Bu kadar zahmet çektik, bozamayız. Ama işte yanılgı burada başlıyor. Bir şeyin çok zahmetle yapılmış olması onun bozulmayacağı anlamına gelmez. Kaldı ki buraya atfedilen zahmet de sahici bir zahmet değildir. Az önce verdiğim örnekte işte mobilyacıya gitmek, perdeciye, halıcıya gitmek bir kişiyle yapılırken iki kişiyle yapılmıştır. İki kişinin saatlerini ona göre düzenlemesi gerekmiştir. Zahmet dediğiniz şey de bundan ibarettir aslında. Ama gelin görün ki bu algı yüzünden Pek çok insan kendi mutluluğunu öncelemek yerine yuva denilen şeyin kutsiyetini, ilişki denilen şeyin kutsiyetini öncelediği için yıllarını bir cehennem azabı içinde, bir mutsuzluk çarkı içinde sürdürmektedir. Şunu paşa paşa kabul etmemiz gerekir. İlişkiye atfedilen kutsallık aslında toplumun cinsellik üzerindeki denetiminin bir dışa vurumudur. İnsanlar evlendiklerinde bir dizi ritüelle bunu bir takım mevkilere deklare ederler. Dini nikahla Allah'a, yaratıcıya, resmi nikahla hukuka, devlete, orkestrayla, davulla da sosyal çevreye bir deklarasyon yapılır ve denir ki müsaadenizle biz sevişeceğiz. Siz bu mevkilerden sevişme onayını aldığınız, bu cevazı aldığınız anda da ilişki bir kutsiyet zırhıyla kaplanır. Artık ayrılmanız ikinizin kararı değildir. Artık sizin ayrılığınız iki kişinin ayrılığı olmayacaktır. Olası bir ayrılık bu deklarasyonu yaptığınız mercilerin, mevkilerin de onayıyla yapılmalıdır. Yani böyle bir karar sizin kararınız olmaktan çıkar, yaratıcının, devletin ve sosyal çevrenizin kararına dönüşür bir bakıma. Üzerine yuva damgası vurulmuş bu yapı günün birinde yürümediğinde, günün birinde mutsuzluk bu ilişkiye sirayet ettiğinde, bu kutsiyet nedeniyle bitirilmediğinde yaşanan şey birlikte yaşamak değil, birlikte katlanmak olur. İşte ben bu yüzden diyorum ki bir ilişkiye yapılabilecek en büyük haksızlık o ilişkiye kutsiyet atfetmektir. Bundan daha büyük bir haksızlık yoktur. Çünkü kutsal olanı sorgulamazsın, sadece katlanırsın. Ve katlanılan yerde sevgi filizlenmez. Zorunluluklar başlar, mecburiyetler başlar, çürüme başlar. Halbuki ilişkinin kutsallığa ihtiyacı yoktur. İlişkinin canlılığa ihtiyacı vardır. Canlı olan açıktır. Büyürken, gelişirken sorgulanır, dış dünyadan beslenir, canlılığını geliştirir, nefes alır verir. Kutsal olan ise cam fanusun içine hapsedilir ve cam fanusun içindeki her şey gibi zamanla havasızlıktan ölür. O halde bir soruyla başlamıştık, bir soruyla bitirelim. İlişkiye atfettiğimiz kutsiyetle ilişkiyi gerçekten korumaya mı alıyoruz, yoksa onu ölüme mi terk ediyoruz?